Herkese merhaba, ben Enes Yucepur. Bugün üç boyutlu yazıcımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat devam etmeden önce sizinle birlikte değilken ben yine bazı değişiklikler yaptım. Onlardan bahsederek başlamak istiyorum. Öncelikle bu cihazın arka tarafında görmüş olduğunuz otomatik kalibrasyon için olan parçayı güncelledim. Burada da gördüğünüz gibi artık parça daha düzgün çalışıyor. Yukarıda sabit duruyor ve aşağı indiğinde de buradaki gibi kalibrasyon yapabiliyor. Buradaki parça için bazı arkadaşlar farklı öneriler getirdi. Diğer cihazlarda olduğu gibi takıp çıkabilir sistemler olabilir de diğer daha hafif etmek için sistemi. Evet, güzel fikir. Fakat önce ben bunu denemek istedim. Çünkü tat çıkar işlemiyle uğraşmadan hazır üzerindeki parçayı kalibrasyonu yapabilecek ve gerektiğinde de çubuk tekrar içeriye girecek. Böylece baskı için daha az uğraşmış olacağız diye düşündüm. O yüzden önce bunu denemek istedim. Olmazsa diğer alternatifleri de cihaz üzerinde deneyeceğiz. Onun dışında burada görmüş olduğunuz yerleri tattım. Şuradaki print parçanın arasına şu iki tane yayı gerdim. Üç tane kol için. Ve gördüğünüz gibi artık kafamız öyle oynamıyor. Eskiden boşluk vardı içinde. Şu anda boşluk kalmadı. Gene sizinle birlikteyken ben cihazın sınırlarını biraz zorladım. En köşe noktalara ne kadar gidebiliyor, tabloda ne kadar dışarı çıkabiliyor gibisinden bir bakmak istedim. Zorlama sırasında şuradaki yapıştırdığımız yerden parça kırıldı. Ben tekrar yapıştırdım. Şu anda gördüğünüz gibi sabit duruyor. Fakat şunu fark ettim. Çok zorlandığı zaman buradaki parça kırılabiliyormuş. Aslında bunlar çok kuvvetli yapıştırıcı. Metali metale yapıştırdı. İki tane imbusu birbirine yapıştırdı burada ama sanırım yapıştırıcının ya ömrü doldu. Çünkü beş sene önce aldığım bir yapıştırıcıydı. Ya da sandığım kadar kuvvetli değil. Gerçi ben daha önceden de bunu kullanarak cihaz yapmıştım ve hala çalışıyor. Belki de hiç kırılmayacak ama ne olur ne olmaz diye ben bu sistemi değiştireceğim gene. Ucuz olsun diye bu şekilde yapmıştım ama şimdi bunun içine set screw aldım. Onu buraya takarak buradaki karbon fiber çubuğumuzu da değiştireceğim. İçi üç milimetre olan, yani set screw'la aynı çapa sahip bir karbon fiber çubuk kullanacağım. Böylece buradaki yapıştırıcıya daha az iş düşecek. İçine girecek bir parça olacağı için daha sağlam olacak. Aslında olması gereken oydu fakat ben ekonomik olsun diye şu çubuklar ucuz diye bunları kullanmıştım. Şimdi bunu değiştirmeye karar verdim. Daha sağlam olsun diye. Onun dışında bu cihazda yaptığım bir başka değişiklik, daha doğrusu yapacağım bir başka değişiklik diyeyim, kullanacağım anakart değişikliği. Normalde ben şurada görmüş olduğunuz Arduino Mega kartı kullanacaktım. Üzerine RAM bir nokta dört, bir nokta altı ve şurada görmüş olduğunuz siyah beyaz ekranı kullanacaktım. Fakat bazı arkadaşlar acaba daha iyi parçalarla biraz daha iyi bir sistem mi yapsak diye öneride bulundular. Aslında ben bu cihazı olabildiğince uygun fiyatlı ve düzgün baskı alan bir cihaz yapmaya çalışıyordum. O yüzden en uygun fiyatlı burada görmüş olduğunuz parçalar. Ama daha sonra düşündüm, arkadaşlara hak verdim. Biraz daha iyi parça kullansak daha iyi olacak. Çünkü cihazımız çok şık, güzel oldu. Buna biraz daha güzel parça yakışır diye. Bu sefer bu parça yerine siz gene bunu kullanabilirsiniz. Burada bastığım parçayı da paylaşacağım. Bu Arduino için. Bunu da yenisini yapacağım. M K S'nin Tiny B kartını kullanmaya karar verdim. Çünkü o kartta bunun arasında çok büyük bir fiyat farkı yok. Ben yurt dışından sipariş verdim AliExpress'ten.
iki yüz T L gibi fark oldu buradaki toplam sistem. Yani burada üç yüz elli T L'lik Arduino var, yüz elli T L'lik RAMS var, üzerine yüz küsür T L'lik ekran var, üzerine sürücü var falan. Yani bu sistem yedi yüz T L'lere falan geliyor aslında. yedi yüz yedi yüz elli T L gibi bir şey. Sipariş verdiğim kart da dokuz yüz elli T L'ye geldi AliExpress'ten verdiğim ve E S P otuz iki çipi var üzerinde. otuz iki bitlik bir kart. Wireless özelliği var. Uzaktan bağlanabiliyorsunuz, uzaktan dosya atabiliyorsunuz falan ve hızlı da çalışan bir kart. O yüzden buna geçmeye karar verdim. Çok fiyat farkı da olmadığı için çok fazla da ekleyemeyeceğiz. Zaten dolar kuru da yükseldi, cihazımızın maliyeti de arttı. Ve iki yüz iki yüz elli T L'lik bir artış da çok fazla ekleyemeyecek diye o sisteme geçmeye karar verdim. O yüzden buradaki parçalarım çöp oldu. Bunları yeniden basacağım ben. Şimdi gene kablomuzu yukarı kadar çekeceğiz. Bugün kablolama işlemlerini yapacağız. Kalan buradaki tablo elemanlarımızı falan da yerleştireceğiz. Sadece anakartım gelmedi henüz. Anakart büyük ihtimalle haftaya gelir. Türkiye'deymiş. Onu da gelince yerine takacağız ve zaten bir sonraki video mahallenin düzenlemesi bu. Ona bir düzenleme yaparız. En son bahsedeceğim konu ise ısıtıcı zemin. Burada görmüş olduğunuz ısıtıcı plakaları kullanacağız. Aslında Delta Printer'lar için şurada görmüş olduğunuz yuvarlak ısıtıcı plakaları kullanıyorlar. Bu aslında hareket alanına göre doğru bir seçim oluyor. Fakat bunların fiyatları bayağı yüksek oluyor. Şunların üç dört katıydı. O yüzden ben şunu kullanacağım. Daha ekonomik olduğu için. Aslında çok büyük bir farkı olmayacak. Sadece görsel olarak değişiyor. Bu şekilde yuvarlak cam kesimi falan da biraz daha maliyetli ve zor. O yüzden şu en basit, en ucuza satılan ısıtıcı plakayı kullanacağız. Bunu da bu şekilde yerine takacağız. Bunun da burada elemanları var. Onları bugün montajlayacağız ve yerine takarız zaten. E şimdi daha fazla vakit kaybetmeyelim isterseniz montaj kısmına başlayalım artık. Evet, öncelikle olarak burada gördüğünüz arkadaki parçayı takacağım. Bunun içinde power soketi olacak. Şunu şöyle yerleştireceğim. Diğer tarafta da ledler de takacağım daha sonradan buna. Bu da ledleri açıp kapama düğmesi olacak. Şöyle. Bunu da arka tarafa takacağım. Şimdi bunların kablolarını çekeyim önce ve öylece devam edelim. Parçalardan kullanacağım. Bunlarla birlikte şu arka tarafına takabiliyoruz kabloları bu şekilde. Şimdi şu kabloların ucunu takacağım. Bunları yapacağım. Buradaki nötr ve toprak kısmını doğrudan alacağım. Diğer kısmı buradan anahtarlayacağım. Şunu şuraya takacağım. Onun için şöyle kısa bir kablo keseceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi bu parçayı bağladık. Böylece tek ucunu anahtarlamış olduk. Şimdi diğer kısımlarını yapalım.
Şunlardan faz kısmını, yani şuradan geleni ayıracağım. Daha sonra karıştırmamak için bu kısmını işaretledim. Genelde böyle yapıyorum. Bu kısım faz. Şimdi ledler için de şuradaki anahtarı kullanacağım. Bunun da ucuna şimdilik bir kablo takayım. Çünkü daha sonra bu kısma müdahale etmemiz zor olacak. O yüzden şu uzunlukta bir kablo ayarlayacağım buna. Bunları takmadan önce şurada otomatik zemin kalibrasyonu için o an parçayı açmak için bir parça basmıştım. Bunu takayım yerine önce. Bu şuraya gelecek.
Evet, burada tablomuzun geleceği bölümü tamamladık. Buraya tablomuz takılacak. Bu arada şuradaki parça kırıldı. Videonun başında da bahsetmiştim. Bunlar sağlam olmadı diye. Şuradaki yay da çok fazla sıkıymış. Hareket ettirince ben bununla oynarken buradaki parça da kırıldı. Dediğim gibi bu parçaları değiştireceğim. Bu sistem olmadı. Bir sonraki videoya bunu değişmiş olurum ben zaten. Bunda şimdi zaman kaybetmeyeyim. Olduğu gibi bırakacağım. Şimdi zemin ısıtıcımızın altına buraya güç kaynağı gelecek. Şurada çeşitli güç kaynakları var. Şöyle bir güç kaynağı var. Burada fanı olan. Şu şekilde slim güç kaynakları var. Bunu buraya sığdıramam. O yüzden bunu kullanmayacağım. Ben şuradaki daha küçük olan güç kaynağını kullanacağım. Aslında yüksek ama daha kısa. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu kullanmayı planlıyorum ama bu elimdeki on iki voltluk yirmi dört voltluğu var. yirmi dört voltluğunu takacağım. yirmi dört voltluğu şu an burada değil. O evde kalmış. Ama boyutları buna benzer. O yüzden buna göre ben şimdi ayarlamasını yapacağım. Daha sonra oradaki güç kaynağımızı takarım. Şimdi güç kaynağımıza buradan iki yüz yirmi voltluk güç girişi var. Şurada görmüş olduğunuz şu üç kablo. Bunları takacağım buraya. Buradaki güç kaynağımız bu şekilde ortaya oturacak. Şimdi burada iki yüz yirmi volt şuradan gelen kablo var. Bu üç tane kabloyu şurada görmüş olduğunuz gibi N L toprak yazıyor. Buraya takacağız doğrudan. Diğer kısımda da şurada da voltaj çıkışı var. İkişer tane. Bunun voltaj çıkışının bir tanesini ana kontrol kartımız yukarıda olacak. Yukarı tarafa kablo çekeceğim. Yukarıdaki kontrol kartından da bir tane zemin ısıtıcımıza kablo gelecek. Bunun diğer iki ucunu da L E D aydınlatma için kullanacağım. Onun da anahtardan gelen kablonun bir ucunu buraya takacağım. Diğer ucunu L E D'lerin bir ucuna, diğer ucunu da L E D'lerin diğer ucuna takacağım. Böylece L E D'leri buradan direkt doğrudan açıp kapatabileceğiz. Şuradaki kabloya. Diğeri de dediğim gibi yukarıdaki kontrol kartımıza gelecek. Şimdi bundan kablolarını çekelim. Fakat şu anda bunun güç kaynağının kablolarını takmayacağım. Şu anda bütün kabloları yapacağım, çekeceğim. Motordan kablolarımızı yukarı taşıyacağım. Yukarıdan stoplarımız var. Bundan da kablolarını yukarıdan çekeceğim. Kablolarımızı buraya getirelim ve bu şekilde devam edelim.
Evet, burada da gördüğünüz gibi kablolarımızı yukarı taşıdık. Bu yan taraftan zemin ısıtıcı termistörümüzün ve yirmi dört volt kablomuzu anakarta gidecek olan. Hepsini yukarı taşıdık böyle. üç tane burada. Şurada motorlarımızı yukarı taşıdık. Bunlar da üç tane step motorun. Şöylece aşağıdan gelen kabloları tamamladık. Bunların hepsi aşağıdan gelen kablolar. Şimdi bir de kafadaki kablolar var. Kafadaki kablolarımızın bazıları kısa. Burada gördüğünüz gibi fanların kabloları. Bu fan kablolarını şimdi keseceğim uçlarını. Bunları uzatacağım. Ve bunları bir burada görmüş olduğunuz kablo çorabının içine alacağım. Şöyle ki bu kafada şurada kelepçe yeri var. Bütün kabloları burada toplayacağım şimdi. Buradan hepsini birden yukarıya alacağım. Yukarıda da burada ana devremiz olacak. Ana devremize giriş yapacaklar. Şimdi bu kısma devam edelim. Bir önceki videoda da anlattığım gibi bizim yazıcımız Bowden sistemi olacak. Yani uzaktan itişli sistem olacak. Burada görmüş olduğunuz çift dişli dişlisi olan bir extruder'ı kullanacağız. Bunu da e, şuradaki küçük motorla değil de şu standart motorla kullanacağım. Bu üzerinde takılıydı benim, bu şekilde almıştım.
Şimdi bunu çıkartacağım. Aslında bu motorlar direct drive olduğu zaman güzel. Küçük olduğu için hafif oluyor. Sistemde kullanmak için, yani direct drive yaptığımız zaman bu tip motorları kullanıyoruz. Ama bu tip motorlar biraz daha yüksek fiyatlı oluyor. Şunlar daha uygun fiyatlı. O yüzden bunu kullanmayacağım ben, bunda gerek yok. Zaten sabit duruyor. Bir de daha kuvvetli bir itiş sağlıyor şuradaki motor. O yüzden bunu sökeceğim bundan. Şimdi bu vidalar da bize kısa gelecek. O yüzden bunları da çıkartıyorum. Bunun yerine bunun biraz daha uzunu var. Bakın şöyle. Bunu kullanacağım. Çünkü arada bir elemanımız var. Onunla birlikte takacağım için bunları biraz uzatmak gerekiyor. O aradaki eleman dediğimde bu. Bu parçayı takacağız. Şimdi bu parçayı ön tarafı takacağız bu şekilde. Bunun arka tarafına da buradaki motorumuz gelecek. Şöyle. Tabii bunun şu parçayı yerine takacağız. Fakat şu dişisini de önce takayım ben. Şöyle bunu üst üste koyduğumuzda şöyle dişiyi görebiliriz. Dişinin şuraya tam düzgün temas etmesi lazım. O yüzden mesafesini ayarladım. Bunun içine geçtiği zaman dişiye tam olarak bu şekilde bu hizada değecek. Bu sistemi takmadan önce şu parçayı yerine takacağım. Çünkü bunun şurada vidaları var. Burada da var. Bunu önce yerine takalım. Yoksa zor olur motordan sonra. Bunu da buraya takacağım bu şekilde. Şu alttaki vidalarını takayım. Evet, gördüğünüz gibi kablolarımızın hepsini çektik. Fakat kontrol kartı henüz elime ulaşmadığı için kontrol kartını takamıyorum. Zaten buradaki kutuyu da takamıyorum. Çünkü bu Arduino'ya göre yapmıştım. Dediğim gibi bunu revize edeceğim. Zaten şimdi başlayalım onun çizimine. Kartım gelene kadar da onları revize etmiş olurum. Kart şu anda gümrükte. Gümrük işlemleri henüz bitmedi. Büyük ihtimalle haftaya elimde olacaktır. Onun dışında güç kaynağını geçelim. Güç kaynağı burada gösterdiğim on iki volt tuttu. Hep şu içine koydum. Fakat yirmi dört voltluk güç kaynağım geldi. Onu takacağım buraya. Onun parçalarını da bastım zaten. Fakat güç kaynağını takmadan önce ben güç kaynağı hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Bu konu hakkında çok fazla bana soru geliyor. Kaç wattlık, kaç amperlik, kaç voltluk güç kaynağı kullanmam gerekiyor diye. Ve çok arkadaş da watt, volt değerleri, amper değerleri ne anlama geliyor onu bilmiyor. Başta ben Onları anlatayım. Ne anlama geliyor? Sistem ne kadar bir güç çekiyor? Nasıl bir güç kaynağı kullanacağız? Onlardan biraz bahsedeyim. Bu sistemde bana gerekli olan mesela üç yüz wattlık bir güç gerekiyor. üç yüz watt'a iki şekilde ulaşabiliyoruz. Bu sistemlerde genelde on iki volt ya da yirmi dört voltluk güç kaynağı kullanılıyor. on iki voltluk güç kaynağı kullanırsak otuz amperlik bir güç kaynağı alıyoruz. Yani buradaki mesela on iki volt otuz amper. Böylece bu üç yüz altmış watt ediyor. üç yüz altmış watt da bizim için gayet yeterli bir rakamdır. yirmi dört voltu kullanacak olsaydım fakat yirmi dört voltta bu sefer otuz ampere gerek yok, on beş amper yeterli oluyor. Çünkü voltla amperi çarptığımızda watt değerini veriyor. Bizim sistemin çektiği watt değerini biliyoruz. Watt değerine göre hesap yapıyoruz. Ben yirmi dört voltu kullanacağım. yirmi dört volt on beş amperlik. O da şu şekilde hesaplanıyor. Mesela burada kontrol kartımız var. Şuradaki kontrol kartından bir bahsedeyim ben. Bu Rams bir nokta dört her bir motoruna bir amperlik güç sağlıyor. Yani bu on iki voltluk bir güçle beslersek bunu, burada beş amper sadece beş tane motor çekecek. Onun dışında ısıtıcı fişeğimiz var. Isıtıcı fişeğimiz de elli watt. Yani elli watt on iki volt dersek yaklaşık olarak dört amper çekiyor. O da beş artı dört dokuz amper. Yani bu kontrol kartı yaklaşık olarak on amperlik bir güce ihtiyaç duyuyor buradaki fanlarla birlikte. Onun dışında zemin ısıtıcımıza bağlı. Zemin ısıtıcımız da yaklaşık on amper, on beş amper, hatta yirmi ampere ihtiyaç duyabiliyor. O yüzden on iki volt olsa otuz amperlik bir güç kaynağı bizim için yeterli olacaktır. Fakat burada şöyle bir durum var. Bu sistemin ne kadar çektiğini hesaplarken buradaki zemin ısıtıcımız en önemli parçalardan biridir. Buradaki zemin ısıtıcı eğer iki yüz yirmi voltluk S S R röleyle çalışan bir zemin ısıtıcısıysa o zaman güç kaynağına ihtiyaç duymuyor. Doğrudan iki yüz yirmi volttan çekiyor. O yüzden böyle bir güç kaynağı kullanmanıza gerek kalmıyor. Mesela ben burada iki yüz yirmi voltluk bir silikon ısıtıcı kullansaydım buradaki güç kaynağımı on iki volt on beş amper almam yeterliydi. Ya da yirmi dört volt yedi sekiz amperlik bir güç kaynağı sistemi çalıştıracaktı. O yüzden güç kaynağını seçerken buradaki zemin ısıtıcınıza bakın. Buradaki fişeğinize, sisteminize. Mesela buradaki fişeklerin yüz yirmi watt'a kadar çıkanları var. Benim burada kullandığım elli watt'lık. Ona göre buradaki güç kaynağını revize etmeniz gerekiyor. Sistem toplam ne kadar çekiyor bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu bildikten sonra da benim önerim üzerine bir yüzde yirmi beş koyarak güç kaynağını alın ki güç kaynağı sınırlarda çalışmasın, çok fazla zorlanıp ısınmasın. Bu güç kaynaklarının da üzerinde şurada fanı vardır. Bazıları otomatik çalışır, bazıları devamlı çalışır. Bu genelde üç yüz watt ve üzerindeki güç kaynaklarında burada fan oluyor. Olmayanlar ise genelde daha düşük amperdeki sistemler oluyor. Benim yeni aldığımda da büyük ihtimalle fan olmayacak. Fakat fan olmazsa aşağı tarafa bir soğutucu koymanız iyi olabilir. Isınmasına göre, duruma göre bakarsınız. Şimdilik dediğim gibi bu kadar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.